Can't get no sleep.
What's up? Hello guys.
Al.
Kuyruklara bak kuyruklara. Kuyruklara bak.
Aa, atta battı dur kanka, ben söylüyorum bir saniye söyle.
İslam abi iptal. Sat kırmızı kırmızı.
Çok hızlı ya, kafam çok rahat. 70-70 Ti.
Bekir'im.
Aa, mavi mi?
Ha.
Sikiyorum bunları.
Kemal.
Abi kırmızı kırmızı.
Onu mesele değilse bir sikim bilmiyorsun ha.
Astar Lucian.
Kırmızıymış amına koyayım ya. Oğlum bir sikim bilmiyormuş gibi.
Abi elektrik ver girdin değil mi?
Ha, elektrik vereceğim.
Hayır oğlum, ilk vuruş girmiş.
Of trollüyor oğlum trollüyor. Elektrik vereceğim falan diyor.
İhsan bak gördün mü kuyruklara? 9 tane var.
Oğlum karakter 5. bir lan.
Naruto gibi.
Beyler bir şey diyeceğim.
<laughs> Salak.
Harbiden Bekir gibi yürüyor.
Ya Bekir gibi yürüyor.
Saygıdeğer dostlarım.
Ya.
İlk skillimiz olsun. Bana yolu gösterin.
W.
Anan ama olsun.
Ne bir şey konuşuyor? Cemile gel buraya.
Onun bir tane şeyi var, takta atıyor. Korkuluk.
W açacaksın W. Can çekiyor.
W.
Tam W atsam da.
Oğlum değişmiş olabilir o karakter.
Yok.
W açtım bir sikim olmuyor.
Oğlum adı karakteri atacaksın onu şeye çıkacak.
Oğlum maviye tut.
<laughs> Ne yapıyorsun İslam abi yarram.
Ondan ne sikeyim? Zan seçiyorum dur.
Ha, bon ultisini kullanamaz ki.
Oğlum hemen bitti bu.
Bon ultisini kullanamaz.
Devam devam vur sen.
Oğlum bu ölmez ki.
Ölür la.
Yok o öyle değil oğlum. Karakter ölmez. Full can çekiyorum bu amına oğlum.
Merak ölmez.
Abi onun ultisi çok güçlü diyorlar, doğru mu?
Bakalım gözlüğe şimdi.
Oo.
Ha buna ben bir şey attım bu hareketlendi. Ha bu dengesini dağıtıyor. Oyun boyu win.
Dengesini de aldı. Fear atıyor.
Verdim bir şey.
Fear fear. Türk TR'si Türkçesi free şey diyor.
Ha piri atıyorum şunu Akanzi.
Fear diyor. Korku diyor.
Ben şimdi onu sersemletiyorum şunu zanını çakır.
Bekir'im onu yemez birilerini be.
Oğlum beni öldürdü mü amına koyayım?
Bekir Milyona karşı hiçbir şey yapamazlar bunlar.
Ha zelim olmaz şeyim.
Diyor.
Tamam ayarlarım onu. Oğlum bunu toplu vurma sikiri yok mu amına koyayım ya? Sikim gibi damgası var mı amına koyayım şunu?
Kaçabiliyor mu?
Ha iyi mi vuruyor aşağı? Beyler domalmayın. Fiddle'ınız hizmetinizi.
Agresif oynadı lan Pato.
Abi yukarı gel.
Lan var benim burada.
Oo.
En eksik sıra.
Emir daha yeni başladık be. Yukarı gel cümleleri başladı Emir'den.
Oğlum bir damayı atıyorum ananı sikim. Rammus'un çok daha güçlü. Benim direkt alt olmam lazım.
Bilmiyorum. Aa bana skill verdi lan, bu ne oluyor? Aa ben gaz verdim abi.
Bot SS.
Ya uzakta skill atıyor amına. Helal lan Cemile. W bozuyorum kanka, fark ettim bunu.
Helal lan. Sigara markası.
Bu W'nun herhalde bir süresi var. Onu fark ettim orada.
Oğlum bu
Dur bakalım.
Bunlar nerede lan Batu?
karakter ne kadar kötü.
Ben damage yiyince W bozuluyor mu?
Base mi attı bu mallar?
Ha tamam.
Yo bu geldi.
Base atmışlar Bekir bunlar.
Ben geldim oraya.
Ne bir zamana koydum.
Önderler ha.
Kill mil bir şey yok.
İttir base atır. Kılıç almış uzun kılıç. İttir base at.
Viego solo'da.
Ya bana damage vurunca bozulmuyor. Tamam.
Oğlum iyi oynadım, iyi oynadım. İyi oynadım bra.
Oğlum lan saç ötü. Bu adamla saç ötü.
Thank you.
Ama mesela demin bana Mekket verdi, şimdi vermedi. Ananı sikim, artık ejderler bizim. Ben buna ne fulleyeceğim? W mu fulleyeceğim? Adamı...
Kanka ona Q'da fullleyebiliyor.
Hayır bana ana şey ne bunun?
Onu sor bence.
W tamam.
İstoç geliyoruz.
Ananı sikeyim.
İslam.
Onu tutum attın.
Onu totem mi o la?
Ne bileyim onu ilk defa gördüm.
Fake mi o? Ne o?
He? Oğlum inanılmaz walking.
Fake fake. Adamlar gördü ama.
Ve adamın ormanına gördüm.
Tiplere bak kanka. Bu son vuruş bekletiyor. Mallar bu çocukları ya.
Adamın kaplumbağasını saldım.
Kanka şey yok la. Buradaki o orospu çocuğu.
İslam sana geliyor bak.
İhtimal yok. Benim bilemez.
Geldi oğlum, Viego geldi bak. Jungle da geldi karşı.
Ya oğlum siktir it ya. Adama yayın izliyor.
Batu.
Yani siktir it ya.
Helal olsun.
Orada totemi vardı bu amına kodum yerine.
Totem var burada. 3 saattir dedim ya.
İslam, bu senin araba mı kardeşim?
Derken Colorex'in 9. ay kutlu olsun kardeşim. Nice nice senelere. Saylar.
Viego girer mi lan Batu?
Şimdi ben buna ne ağırlıklı sıkayım bunu?
Gelir.
Hayır ne ağırlıklı sıkmam lazım bunu. Ne bileyim ya.
Bekir beyni alsaydım var ya bunları yok ederdim.
Ha burada karamür diye bir şey var. Masif var.
Aa şey geldi.
Geldi geldi.
Tamam.
Sıçra attım.
Bir tane patik aldım.
Helal.
Ananı sikeyim, beni tuttu kanka.
Rahatta kal Bekir'im. Bizi kim alabilir?
Her şeyi kullandım amına koyayım ama.
Ben base atıyorum, riske atmadım.
E tam da bunu aldım işte. Asabet lazım. Vay amına koyayım, yanlış mı aldım? Ya sikmişim asabetini dur.
Batu.
Asabet ne amına koyayım?
O jungle yine burada.
Burada burada burada. Bunu nasıl yedim lan?
Nasıl uzaklaştım ama.
Ejder bize, ejder bize, rahat ol. Ha buraya koyuyorum totemi, kesiyorum amına koyayım. Ha bunu görmemiş ya, KSC
Adam yok ha.
Zoe, Zoe.
ve altın aldım.
Aa burada lan Zoe.
Ben
Son vuruş at.
Keseriz lan İslam, bunu base atmadı.
girdim ejderi. Hay hay ses o. Şimdi ejder Manking. Oğlum bu beni bozdu amına koyayım. Gelme buraya, gelme buraya.
Bekir bu bot.
Kardeşim gelme buraya. Kardeşim gelme buraya ya.
Base atacağım kesin base atacağım.
Ya da tamam canım.
La dal işte dal. Adamlar base attı.
Bunu ilk defa sonuç ejder alıyorum ha.
Beni sikecek bu.
Ben aldım bunu, aldım bunu.
Kaçıyorum ben.
Kim sikecek lan?
Ben base atıyorum. Bekir sen base atmadın mı? Bekir base at.
Oğlum bu sok manayı yiyor mu amına kodumun çocuğu?
Attım attım Beyza'nı.
Ben de iki ejderimi aldım ha. Göre tamamlandı amına.
Amına kodumun çocuğu diyor ya bir de. İslam abi sen nasıl 4 seviyede ejder aldın?
Ne bileyim oğlum, anlamadım ya. Ben öldüm galiba. Ananı sikim, bir şey oluyor.
Smite yok mu?
Tamam iyisin son.
Aldı amına koyayım.
Aldı.
Adamı sikerler
Oğlum.
Sen Bram geliyor İslam.
oğlum. Bir ormancının ana görevi ejder almaktır.
Abi şey doğuyor.
Bunu öğrenin bu arada, mal olmayın.
En azından bunu öğrenmişsin.
Ama silverları. Ananı sikiyor, bu da şey yapıyor.
Mide geldi.
Oo, iyiymiş lan bu. Bak bak kanka, bak olaya bak. Ha buna atıyorsun ya, bu değil. Bak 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 bak.
Şey yok.
Gördün mü? Çeviriyor tersini.
Zoe yok.
Ben altı olmama çok az kaldı ha.
Bot SS.
Hala tapa gank atıyor ya kardeşim.
Tamam. Ha bu kanka, bu bir şişe mi bu?
Mide koşuyorum geri.
Ha bu?
Seni nasıl vurdu amına kodum oğlum?
Oğlum sana atıyor, bana nasıl geldi lan?
Acaba bu önemli mi?
Mide gelmiş bu OE'ye. Bota geliyor. Bota yürüdü Viego.
Hayır, totem dışında başka özelliği var mı?
Haberiniz olsun. Kaç şey Batu.
Abi sıkıntı yok. Ben kaçarım.
Hayır, mesela adam toteme değdiği zaman onu geri çeviriyor mu?
Altı oldum ben.
Ama oluyor. Şey gibi amına koyayım.
Pini siktirim ya.
Ama
Agresif oynuyorlar ama.
Bu ne oğlum? Buraya totem atıyorum lan amına koyayım ya.
Blue. Vay orospu sözü benim şeyimi almış.
Attım attım.
Blue'uma anasını sikeyim onun. Onun ben anasını sikeyim. Kedinin bir blue'su demek namus meselesine de dolayı.
Helal lan.
Akşam bu.
Bekir ben bot için bıraktım bunu ama öldü dedim.
Onlar bir
Dedim ben amına koyacağım amına.
öldü lan telefon.
Adam altı oldu, altı oldu.
Aa bak.
Bak bak.
Yine bir beyaz atayım ben ya.
O tarayıcı almış salak.
Ama ormanı güzel döndün mü biz iki arabanın ya amına koyayım.
Herkesin yok amına koyayım.
Aha atıldı. Kay kalkım atsam yok. Bak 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 bir koydum anasını mı?
Koş.
Bekle, kasımı aldım. Bekle, kasım aldım.
Var multi Batu attı multi. Ananı var sandım.
Süper gank. Hanım gel.
Kanka giriyorum.
Viego geldi yine ananı sikeyim.
Bekle geldim bekle.
Sürekli jungle burada amına.
Öldüm ki dayı.
Ananı sikeyim.
Ya sürekli bizi amına koyayım. Bekir Hasan nasıl
Oğlum çok iyi değil miydik?
Kanka bak.
çıkmadı la bravo Mike?
Çok iyi değil miydik?
Oğlum kanka bak.
Bayağı çıktı kanka da sen ulti atacaksın sandım ben.
Fiddle 53, Fiddle 53. Fiddle 53, anasını sikeyim Fiddle.
Ultim yok ki benim dayı, ben altı olamadım ki. Altı olsam zaten ben
Oğlum
Yüzünden düştü sana ya.
Yeni mi bay?
yenilik mi kanki Federal 3?
Aynen yeni siyah haddili bir köpek. Ama bu şirket tutmasın.
Abi yine klasik bir oyun. Klasik bir top lane'in oyun kazanıyor abi.
İyisin.
Bekir oyuncular biz bunlardan güçlüyüz.
Eyvallah.
İyisin, iyisin eminim.
Aa bu da bir şey oldu.
yüzde.
Oğlum abi bir şey buldu.
Adamın jungle hep sürekli burada.
Bu bir şey buldu. Ne oldu bu?
Adam 180 farmda çok gitti ha.
O piç Viego bana da geliyor ya.
Ama ne oldu kanka, üstüne bir şey çıktı gördün mü? Aslında bir yolda isim verdi.
Beyz attım ben.
Oğlum ben iyiyim diye bana skill mikir özelliği öyle.
Beyz at. Bileğini ittir, o lane'i ittir, beyz al.
Yani kanka burada totem olduğunu mu söylüyorum?
Yap onu kanka.
İslam ulti kaç saniyede bir?
Bak şu an bana kanka 10 saniyede bir ultim var.
Hadi oradan ya.
Yarram yeni meta amcık ben oynuyorum.
Batu dikkat et.
Oh, benden korkuyor la, onun anasını sikerim ben.
Veya
Bak bak bak. Aa yok. Oğlum bazı dönüyor bazı dönmüyor amına koyayım. Ben anlamadım onu. Ama benim herhalde totemle oynamam lazım. Hemen o totemi atıyorum.
ultim geldi benim. İslam bota gank var mı kanka?
Okey.
Var kankam. Her şey var. Artık Fidel 3 yiyeceğiz var.
Vay bak taba gitti.
İslam yok. Fidel 3 yiyeceğiz.
Taba gank gidiyor.
Yarram. Köpek. Haddini bil. Fidel 3 yesin sen.
Gelirsen seviniriz.
Tamam.
Fidir 53.
Bekle.
Fiddle 53.
Bota bir gank.
27 saniye bekle. 27 saniye. Az bekle. Adam buraya
Bak sana geliyor.
Ay orospu çocuğu çıkmıyor ya.
tutamazsak. Adam buraya tutamazsak.
Çıkmıyor, siktir git şu lane'den ya.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ama.
Abi orada şey yok, gir gir. İslam abi girdi, İslam abi
Fidir
Ay ay
girdi.
53. Fidir 53.
ay ay. Ultim yok. La ultim.
Fidir 53 gir. Fidir 53.
Kankam abone al abone al
Şunu siksene.
Ulti
Oo
abone al abone al.
attı.
iyi tuttu, iyi tuttu.
Yarra hadi.
Arkadakine
Ya oğlum adam
Amına kodumun
de ulti attı.
geri
Fidir
çocuğu.
geçirdim.
53.
Buna kodumun yamuk sikili sen neyi sikeceğim şimdi?
Ultim yok.
Oğlum ben ulti attım. Pato arkadakine tuttum ama.
Ha buraya bir totem atsana, totem yok şu.
Abi morları alabilir miydin? Adam mı alıyor acaba ya?
Bekle, ha bu birinci skill. Ha bu ikinci skill.
Oo.
Ha bu da üçüncü skill.
Benim altı olmam lazım.
Hemen geliyorum oraya.
Tamam sen öğrendin ha.
Minyonları kessene, hızlı kes
Ha?
Ama benim bize atmam lazım.
şu minyonu.
İyisin.
Al onu Pato.
Altı oldu.
Canına bak adamın ya.
İyisin be pidisi.
Ben base atıyorum.
İşi kurtardık da benim oraya girmem var. Tam yapsam onu. Bana mı atmaz ha. Ben sana söyleyeyim patron. Neden şu atsılmaz bunu?
Bra bir attı.
Ötte konum buna. Ötte amına buna yuvarlak toparlak.
Şabatlar açılmıyor ki, son vuruş atıyorlar la. Çok kötüler bunlar. Ne oynuyorlar bu çocuklar anlamadım.
Şimdi böyle biri dedi ki bana maske.
5 level.
Ama siz onu çevirdiniz başka bir şeye. Lanetli maske var. Hasabet al. Hasabet ne amına?
Ultim 35 saniye var Pato.
Ama setmiş ben yanlış okumuşum bana amına.
Benim ultim var da.
Ha.
İt kesin lane'i full it, full it amına koyayım. Full direkt it.
Tamam bunu aldım, bunu aldım.
Kim? Bak şu totemi kıracak.
Ah be.
Ha bunu sattım.
Temizlesene bunu.
Hasabet aldım.
Pato Viego geldi.
Oğlum ben fena bir şey oldum.
Geliyorum ben. Yok kanka ya.
Gene tamam. Oğlum açılmayın da
Sürekli burada ama.
Viego yine bizde dayı ya, bu Viego'yu sikeceğim ya.
ya. Ama kanka yani açılmayın da kanka. Rahat ol.
Çok belli.
Açmadı 2-2 2'de 2 keseriz bunları.
Rahat ol. Rahat ol.
Viego geliyor.
Rahat ol. Onun Viego'sunun amına koyarlar ha.
2-2 kesiyorduk.
Fidi var ha burada yanlış.
2-2 keseriz biz bunları. Çok kötü bunlar.
Cana bak amına koyayım ya. Oğlum adam kötü
İslam ultiyle
Bekle salacağım onu.
de Pato 2 kill aldı lan.
girecek oraya. İslam ultiyle.
Bak bak bak. Ananı sikim iptal etmem
Allah İslam
Viego güçlü.
var mı?
yarrağı yedi.
Öldü ama.
Kıçın kıçın kıçın.
Oğlum az daha sikiyorlardı beni.
İptal.
Az daha sikiyorlardı beni.
İptal etme var mı?
Gelsene buraya kanka, gel buraya. Yanımda dur. Ben ona böcek atsam beşe benim cir orman. Bekle.
Girmez o.
Biz de buraya gelmez amına.
Aa geldi geldi şurada.
Geldiler önünüze.
Sen takılsana. Yalanı yer ölçüm işte amına. Ama hemen zanımda dur. Hiç iptal etmeyelim. Oğlum ben bu Rammus'u alışım ya. Ben eşimi Q mu fullim yoksa E skill'i mi? Aslında Q daha iyi ya. Uzak acaba şey oluyormuş ya. Q mu aşağı? Patoz öldüm oraya. Ha buraya ben spo. Aldım bir tane yüzük totem.
Koy burada.
Kanka ultim yok. Ultim yok, geri gel. Geri gel.
Sıkıntı yok.
Bir level'da çok öndeyiz. Oğlum atma da sıçlan
Ulti attı.
Sıkıntı yok.
bana amına.
Adam ulti bastı kanka, o yüzden size attım ben.
Tamam ulti.
Ultim var benim.
Ya yine tapta.
Spo 20 saniye.
Senin o
20 saniye bekle.
Ya.
anneni sikeceğim ama ben. Ben o anneni sikeceğim senin.
Sakin ol. Sakin ol anne sıkma dur.
Sikeceğim o anneni senin ama şimdi.
Sakin ol. Bak sakin olmalısın.
Pardon abi.
Kanka bu orospu çocuğu ya bu.
Base peki veriyorum ha.
Sakin olmalısın.
Çıkmıyor abi ya. Çıkmıyor abi. Kesiyorum. Diğeri geliyor beni kesiyor.
Sakin ol. Sen sakin ol.
İslam abi sen de İslam.
Tamam abi sakin.
Adam önünde adam.
Oğlum abuna.
Koş buna koş.
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı
Niye
O ne
yok.
gelmiyorsunuz?
ya?
Batu ölme diye ulti attım kanka.
Ya buraya gireyim mi?
Öyle.
Lan canım gel.
Gir de kes artık şunları bir adam.
İslam girmedin ki amına koyayım.
Oy çok iyi girdi oğlum. Oğlum oy.
Lan çaburuyor. Adamın anasını sikerler.
Viego burada.
Arkada Viego, Viego gel.
Yine jungle değil.
Abunu aldım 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 aldım.
Helal lan.
Ben de.
Helal lan.
Ananı sikeyim.
Viego ben de girdi tamam.
Ha kaçın çıkın çıkın,
Viego burada.
Ya git saldın onu amına.
Zoe gelecek, Zoe gelecek, çık çık.
Oğlum bunu alırız ha.
Zoe top side lan.
Ultimi aldım. Ultimi aldım var.
Alırız bunu.
Tamam güzel.
Ananı sikeyim ben yanlış yere attım.
Abi alamazsınız 10 seviye adam.
Bu adam çok güçlü dayı.
Oğlum ben yanlış yere sikilimi attım. Ananı sikeyim oradan gitti.
Ben o adamı tuttum ya.
Aa bir de Varus oldu.
Varus moduna girdi amına koyayım.
3'te 3 at.
Anam oğlum adam oradan oraya geçti.
Yine Viego vakat.
Ben gittim bozuya ku attım amına koyayım. Bildiğin dur.
Bok gibi karakteri öldürürüz. Anasını siktimin oğlu.
Oğlum buna ayakkabı ne çıkarıyor lan? Kemal.
Abi nesine çıkılıyor?
Ne bileyim yani ayakkabı ne yazacağım ben buna? Yani saldırı hızı mı
Tem ne aldık?
Nüfuz al.
yoksa
Büyü nüfuz al ya. Yo büyü nüfuz al.
büyü nüfusunu ne yapsam onu?
Nasıl ne yapacaksın?
Tamam aldım.
Mal mısın?
Aynı itemleri şu an adam benden bir tane şey çıkmış.
Oğlum bu adam 7'ye 0 niye?
Kuvvet kitabı çıkmış.
Adam 7'ye 0 alo.
Güçlü.
O adam fena fet.
Adam full.
O adam
Adam
Fena adam her yere
çok fet ya.
iki defa beni kesti.
koşuyor.
Adam iki defa beni kesti sadece.
Beni hiç kesmedi.
Daha ne kesecek?
İki defa
Ben hiç
Daha
Bekir'i kesti.
gank yemedim.
ne kesecek amına koyayım.
İki defa Bekir'i kesti, dört defa.
Ben bu mesela bir sonra QW.
Hayır oğlum benim bir kesti oğlum.
QW
Ben
Tamam o zaman
sonra kombosu bu.
Vayne'e öldüm.
3 bottan kesti haberiniz olsun.
QW. Oğlum çok kolay amına koyayım.
Beni en son fight'te kesti işte.
Oğlum adamın vurduğu damage'a bak.
Hadi burada.
Bu Zoe'yi bozuk amına koyayım ya.
Ben gezeceğim oraya dur.
Tapa bak tapa.
Bekle bir de gezeceğim. Ama ultime o kan.
Bekle İslam.
Yana canım oraya. Atsam bekle.
Ben TP atayım mı? Geri çıkayım.
Ha gördüm onu. Zoe'yi gördüm bekle. Kan bekle. Kana buraya gelsene. Ha buraya.
Pato
Ölürüm bak.
Lan bekle sus.
geri çık.
Ölmem ben.
Kaçır.
Çık Pato çık.
Oğlum ben ne yaptım?
Oy.
Oğlum ben gene ben oynadım ha.
Bak yine kocası geldi bak tapa bak.
Adamı gökten.
Yine kocası geldi.
Sikele. Aa bana bir şey verdi lan, lollipop verdi.
Of.
Aa ben ekstra level atladım. Abi bak Juk da burada. Oğlum adam 12 level ana sıkıyor. Şimdi ne yapıyorum anlamadım.
Hadi. Ben base atıyorum. Adam maviyi alacak. Yo almış.
Yine bir ağır bir jungle different gibi bu.
Hani öyle böyle değil.
İslam abi bari top
Gezeceğim ha buraya.
1 2 3.
kuleyi koru amına koyayım ya.
Gezeceğim oraya. Sus adamı buraya tutamazsak amına.
Orası zaten totemli kanka.
Kıracağım oraya.
Pato oraya ben pembe atayım.
Ha ha İslam abi.
Ha bunu kırabilirsiniz bunu.
Kanka TP'm var bu arada.
Geldi.
Oğlum buna girmez ki.
Attım ulti, attım ulti.
Güzel ulti attı, güzel ulti attı. Girilir lan.
Attım ulti gir.
Ha geldim.
TP var mı?
Buraya şey de geldi.
Şey de geldi. Anasını siktiğimin oğlu
Tamam
Kaan abi geldi, Kaan abi
da geldi.
çevirdim onu.
geldi. Toparlamaya
Çevirdim onu.
Geldim geldim geldim.
geldi Kaan abi.
Kanka niye yardım etmiyorsunuz?
Oğlum adam ölmez ki.
Bak anamı siktiler ya.
Vallahi ölmez o. Bu adam ölmez. Oğlum adam ölmez.
Bekle bende. Bekle bende.
Vallahi ölmez.
Ona girmeyin. Ya şu Lucian'ı ben bir sıkıştırdım orada.
Tamam bekle. Öpücük var mı? Öpücük at.
Hasar vurmadınız ya.
Bunu öpücük. Kan öpücük.
Kanka ulti attım ben ya.
Attım.
Fena ulti attım da.
Geldim, geldim. Ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim.
Hacı.
Devam et.
Bekle
Ultim var ultim var ultim
Devam et.
bekle bekle.
var.
Oğlum bana bir şey vurdu.
Spoil sikiyorlar oğlum.
Siponları siker bu arada.
Ananı sikeyim geldim.
Sipo arkada iki topladı. Şu mal kaçtı.
Oğlum adam canı doğurdu.
Ya Zart sen ne yapıyorsun yanında Viego var ya?
Bir şey oldu ya.
Ya Kaan abi şu kill açlığını yapmasan bak Viego'da kalsan bütün hepsini kestik.
Oğlum ne
Bütün hepsini.
Evet. Şaka yapıyorsun.
O Brom kaçtı mesela oradan bir şeyler yaptı.
Ben
Ya oğlum attım da adam oğlum gene sikiyor amına koyayım. Messi anlamadım ya. Zoyna mı lazım? Zoyna sıkan tamam. Beni Zoyna da
Ejder aldılar.
Oğlum bu şey oyun
kurtarmaz amına koyayım. Baksana.
Zoyna.
kazanıyor.
11'e 0 amına koyayım. Zoyna.
Abi o klasik jungle different alış ona.
Zoyna nasıl yazacağız?
Ejderi aldı.
Adamlar çekilmeyi de alırlar.
Keser miyiz bunu Bekir?
Zor be kanka. Artık zor zor.
Kesemezsin. Kesemezsin.
Kesemez girme Pato girme.
Ben ölmem ona.
Bize parça.
Ya Patagon Alistar almış kanka. Oyunu biz en başta kaybetmişti zaten.
Ya siktir git benden mi dolar? Orospu çocuğu. Ben Alistar'ı iyi oynuyorum bu arada.
Yani beni var ya yalan yere 3 defa dom attınız ha.
Oğlum Alistar ne alaka?
Ne benim bilmiyorum şu anda deniyor amına.
İstem abi buraya gelsen bu adamı kessek falan.
Benim amacım.
Nereye?
Bugün herkes karakter mi?
O adam niye kesin sonu?
Ha, gerçi ben bu adam gold verme. Gold verme.
Ben şu an hasarım çok iyi. İnanma working ben hasarımı. Oğlum adam 11'e 0 la 11'e 0 amına.
Pato bu 10.000 lira oldu lan.
Gezeceğim abi Batu dur.
Bekle abi salın içindeyim.
Baba bak yine giriyor yine 3 kişi burada.
Gelin oraya gelme gelme oraya gelme oraya. Bekle bekle sadece bekle.
Yine buradalar. Yine buradalar.
11-10. Ha burada mükemmel bu ultiyle şey edebilirim.
Tipini siktiklerim. 2-2 vs atmıyorlar. Anca abilerini çağırıyor. Anasını siktiğim oğlum.
Tamam hafif geri gel hafif geri gel. Hafif geri gel adam geri tuzağa bekle.
Burada Zoe de geliyor. Zoe de geliyor. Zoe de geliyor. Yo gelmiyor.
Hangisin?
Aslında tutan bırakıyor tipini siktiğimin oğlum.
Gelmiyor gelmiyor.
Bunu bana böyle de skill atsak ha. Ha buraya görmeye çalışıyor.
İzliyor bunlar.
Viego orada mı?
Bilmiyoruz. En son kendi mavisindeydi.
Gel.
Attım ulti İslam onu. Onu
Aldın aldın aldın.
tuttu oğlum.
Çok güzel tamam.
Aldık aldık aldık. Onu da al.
Amına kodum zanını emiyorum bunun. Onun elinde kankası geldi.
Hem oğlum abi bıraktım sana İslam bunu.
Elinde kankası geldi.
Viego
Viego geldi.
Lan sikerim onun biyogasını.
geldi, Viego geldi, Viego geldi. Viego'ya, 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 Viego'ya dönün.
Oğlum çok fena vuruyorum.
Yapma Bekir abi, girme adamın ultisinin içine.
Vuramıyorum. Gene ben öldüm. Kaç kaç.
Viego'ya girdim de oğlum.
Sakın durma sakın durma.
Şeyim yok, hiçbir şeyim yok.
Ulti yiyeceksin direkt kafana abi, zaten sen öldün.
Şu buramı nasıl kesemedik kanka ya?
Ne bileyim ben kanka ya.
Kanka Viego'ya döndüm ben ya.
Adama vermişiz 15 yıl. Amına kodumun çocuğu. Yaram gibi oynuyor oynuyor. Elim alsam var. Yarrak ya. Adam bak bizi taşacak gitsin yani amına.
Anasını siktim çocuğu.
Lirliye mi sikim lirliye. Tamam yapacağım. Ha şu an Zeynep olmaz.
Nereye?
Bekle ha bu da görüntü. Penizleri moda aldım.
Hiçbiri de çıkamam orospu çocuğun anasını sikeceğim rahat kal.
Ne çıksa?
Çiviri zırh çıkacağım anasını sikeceğim onu.
Set seviyesi.
Çeviri seni kurtarır kanka biraz sonra görürsün.
Asa Zeynep'im amına koyayım.
Kurtaracak seni izle. Rahatta kal.
<laughs> Siktir git.
Bana vuramıyor ki. Ben de hani full canla çıktım lan.
Böyle beceriyorum ama FPS sabitlendi vardı ha.
Ses.
Açtım. Bunu benim karakterim yavaşlar lan. 10 level'ım adam 13 level oğlum.
Adam gelmiş buraya korkudan ulti bastım amına koyayım ya.
Yine burada kanka çocuk ya. Yine burada ya, senin o annenin amını sikeyim ben ya çocuk. Annenin amını sikeyim senin ben ya.
Şey yok. Zoe de geliyor galiba.
Zoya burada botta galiba.
Yo.
O anayın amına koyayım senin ben ya.
Oğlum ağlayacaksın oynamayalım.
Zoe'ye dikkat edin.
Oo.
Abi ya. Fiddlestick alıyorsun.
Zoe var orada bak.
Ağlayacaksın oynamayalım.
Bir sike yaramıyorsun ya.
Zoe var orada gördünüz bak gördünüz kanka.
Mal mısın oğlum? 10 numara oynuyorum yarra.
Gördüm ben gördüm. O da görmemiş herhalde.
Ama Patagon yani 15 dakika öncesinden söyledik kanka.
Yine fitiyorlar oğlum. Kaçtı lan kaçtı.
Kanka uyuttu beni, uyutmasaydı.
Ben de sikeyim.
Kanka sizin amınıza koyayım lan ben.
Kanka oğlum neredesin sen?
Kanka TP
Dur
Ulan adam gel.
atayım mı İslam şuraya?
bakalım bekle. Kaynat aç gel siktik oraya.
Oğlum o Zehir nasıl vurdu bana kanka?
Siktik oraya gel.
Anasını Q'su.
Öleceksiniz. Öldünüz oğlum ya.
Gel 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 gel.
İslam abi güvenilir mi abi? Yanında adamın 11 level Braum var.
Oğlum mal mısın oğlum? Bekle. Ananı sikim yanlış yere ulti açtım derken.
Ne oldu lan yarrağıma amına kodumun ola.
Şuna bak, şuna bak.
Ben can öldüm amına koyayım.
Kaan abinin skill'leri beni kopardı.
Ne yaptı oğlum bu?
Lan ne yaptın kanka?
Ben...
Geldi öldü, adacı çıktı mı oradan?
Broma kalp attı.
ADC çıktı.
Çıktı kanka. Çok kasmış oğlum adam, çok fed.
Broma niye kalp attı?
Ağrı deniyor. Amına kodum çocuğu işte ağrı deniyor. Benim en azından biraz fiddle geçmişim var amına kodum bu çocuğu.
<laughs>
<laughs>
Nerede geçmiş var ya?
Ya bir sus ya.
1-5-4
Yok abi 1-5-4 aynı bok aynı bok aynı bok.
Bir sus amına kodum bu çocuğu. Nankörsünüz oğlum siz.
Ben de ilk defa Camille oynuyorum, en azından koridoru kazan.
Beni var ya gram hak etmiyorsunuz. Beni gram hak etmiyorsunuz. Gidiyorum ben.
Ha burada totem var aman koyayım.
Ananı sikeyim, adamı vurdu damage'e bak Patagon.
Ben onu yakalarım.
Of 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 of.
Ama bak minyonuma bak Emir.
Onu yakalarsam anasını sikerim.
Emir minyonuma bak.
Koymuşsun. Koymuşsun. Benim karşımdaki adama bak 1-5.
Totem attı buraya yarram.
Dur bekle Patagon çekil. Bekle şu minyonları bir... Ben bir ipe dizeyim bir Patagon.
Oo.
Adamın oğlum bu Zoe ama bu Zoe şeyinden dolayı.
<laughs> Neyinden dolayı abi?
Zoe çok vuruyor ya.
Patagon ne yapıyorsun kanki?
Pato ne yapıyorsun? Pato 3-5
Patagon.
Kanka adamlar varmış.
kişi
Orospu çocukları.
Adam vermiş.
başından geldi.
Uyuttu bir de beni. Ya sizin ben
Adam dakika 23'te.
Patagon.
ananızı sikeyim. Lucian'ı, Braum'la Lucian'ı görmedim. Ben Zoe'yi yakalayacaktım gibi vuruyorum.
Ya sen ne anlatıyorsun ya? Sen nasıl konuşuyorsun?
Ona koyayım bu ne?
Amına kodumu sakma Alistar'ı.
Sen neyi yakalıyorsun ya?
<laughs> Ya siktir git. Kendine bak, kendine hiçbir sike fayda
Sen gözüne sak.
Adamlar kuleyi yedi
yok.
Yarra mal mısın?
amına koyayım.
Hiçbir sike fayda yok.
Ben süper bir fiddle'lıyım la fiddle.
Hiçbir sike fayda yok.
Adım ne la benim? Bekle adam arkasına bak.
Benim adam 3 asistim var.
Bak bak ultiye bak. Sadece ultiye bak. Ha burayı gizleniyorsun.
Gir.
Bir.
Bak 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 bak.
Attım ben de ulti.
Annenden ne sikiyorum bak.
Ya İslam abi yapma ya.
Ananı sikeyim
Yapma
Tek şey.
İslam yani.
bu Fear'ı yapma İslam abi. Bu kadar kötü oynanmaz ya.
Ne?
Adam tek atıyor la.
Beyler mola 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 alsanıza. Mola alın. Mola alın.
Mola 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 mola.
Mola alın.
Mola abi mola alalım.
Evet molayı al.
Mola aldık abi.
Mola alın. Abi böyle kazanamayız oyunu.
Mola alalım.
İslam sen neysin be Fiddle 53?
<laughs>
Oğlum benim başka bir hatam yok lan. Oğlum mal mısınız siz?
Kanka adam sürekli top
Sen bana pilini siktirdin
Abi zaten senin maçta hiçbir hatan yok.
amına.